On üç mü? On dört mü?
Amcanımı vuracağım. Vur haydi. Vur. Yalnız Baran'ım, beni vurunca kurşunun kovanını burada bırakma. Silahla birlikte bir torbaya sar, at geçsin suya. Cebimde bin, bin beş yüz lira para var. Onu da al. Al ki hırsızlık sansınlar. Saydım evlat. On üç. Namluda bir mermi daha var. Haydi vur gelsin. Her günahın başı Kendal nasıl olsa. Bana da iyilik yaparsın. Haydi. Vur. Oğlum olunca sana emanet olsun. Sen bana babandan emanettin. Ben de sana emanet edeyim. Buyur ana.
Oğlum, Baran yok, silahı almış gitmiş.
Baran iyi anacığım. Meraklanma sen. Amcasından tüm hıncını alsın, Allah'ın izniyle daha da iyi olacak.
Kendal sen ne diyorsun?
Diyeyim ki ana, Baran yanımda. Meraklanma. Silahı da alnımda. Çeken de tarlanın yanındayız. Gelir birazdan. Meraklanma. Sen de şu itten it, köpekten köpek oğluna hakkını helal et ana. Haydi.
Kendal ne diyorsun? Kendal!
Haydi oğlum. Çek tetiği de olsun bitsin.
Fırat! Fırat! Yetiş Fırat yetiş. Fırat yetiş.
Ne oldu teyze?
Baran Kendal'ı vuracak.
Ne diyorsun teyze sen?
Çekemdeki tarlanın oradalarmış. Baran Kendal'a silah çekmiş.
Murat! Bana oğlumla torunumu sağ salim getir Murat.
Ben seni erkek olasın, mert olasın diye yaptım ne yaptımsa. Neyi doğru bildiysem onu yaptım. Erkek adam elinde silah olur dedim. Erkek adam erkekliği kadında ispat eder dedim. Böyle bildim, böyle gördüm. Yanlışsa benim yanlışım. Nereden bilirdim? Götürdüğüm kadının bacısına sevdalanacağını. Benim suçum. Ben seni oğlum bildim. Ama gün geldi saatini sattım. Gün geldi sosyete gülü için karşıma geçtin. Beni oğulsuz bıraktın. Bir umut dedim. Oğlum olacak dedim. Tuttum Sibel'i getirdim. Ben şu hayattan sadece bir oğul istedim. Oğul! Ama olmadı. Benim olmayana sahip çıktım. O da gün geldi bir lafıyla, bir bakışıyla ben senin oğlun değilim deyiverdi. Koynuna soktuğum kadın canıma, hediye aldığım silah alnıma dayandı. Ben seni sahiplenmek için nelere katlandığımı kimse bilmiyor. Kimse. Madem olmadı bir şey, çek vur evlat. Haydi. Beni öldürmek için acelen yoksa sana bir hikaye anlatayım da dinle. Anlatayım mı? İsteyeyim mi? Madem yolun sonuna geldik. Ha?
Oğlum katil olacak. Oğlumun katil olacak. Oğlum mezara, torunum hapse girecek. Allah'ım acının katmerlisi böyle mi oluyor? <laughs> Allah beni bunlarla sınama.
Ana öyle şeyler söyleme, aklına kötü şeyler getirme.
Aklıma gelmeyenlerin hepsi bir bir başıma geliyor Emine.
Narin, Baran silah kapmış Kendal'ı vuracakmış.
Ne? Baran! Baran!
Anlatmamı istemeyin mi? Sana yalan söyleyeceğimi, seni kandıracağımı düşüneyim. Öyle değil mi? Kendal ucuz, Kendal canını kurtarmak için sana uyduruk bir hikaye anlatacak sanayım. Anlatmaya eriniyorsam, lafı dere tepe dolaştırıyorsam, sanma ki bir nefes fazla almak gibi bir derdim var. Duydukların seni ne hale koyar onu düşüneyim.
Ne diyorsun amca sen?